Piş, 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 piş. Ay sabah olmuş ya. Ay. Üzerimi giyeyim ya. Of, bugün de iş var. Neyse bir üzerimi giyeyim ben. Tamam oldu. Ben şimdi arkadaşlarımı çağırmaya gideyim de artık gidelim çalışmaya ya. Yemek de mi yesem? Yok ben ya da yemek yemeyeyim ya, dokum. Gideyim çağırayım da gidelim artık. Ay mis gibi hava, artık çağırayım İrem'i. İrem. İrem. İrem hadi gel. Giyin hadi. Gideceğiz. İdil. İdil kim ya? Of, bilmiyorum İdil. Hadi giyinin arkadaşlar, gidiyoruz. İdil. Ay hadi gel artık. Hadi gidelim İdil. Arkadaşlar ben bir büyük şu arabayı alıyorum. Binelim. Gidelim artık. Arkadaşlar binin. İrem bindi, artık gidebiliriz. Hemen gideyim arkadaşlar çağırayım. Ay gidiyoruz ya, bu ne? Gideyim arkadaşlar çağırayım. Ay ya ne yapıyorsunuz hanımefendi? Gel şunları da çağıralım da artık gidelim. Azra. Azra. İyiyim iyiyim. Azra. Azra hadi giyin gidiyoruz. Azra hadi giyin gidiyoruz. Hadi Azra. Tamam. Gel öbürlerini de çağıralım. Hmm. Heh. Hadi gel artık giyinin arkadaşlar, giyin. Hadi giyin gidiyoruz. Nezoş hadi giyin. Arda'yı da çağırayım. Aa Arda, Arda bizim şeyden değil. Hadi gelin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar binin. Arkadaşlar hadi. Nezoş. Nezoş bin. Arkadaşlar binmezseniz çok kötü olacak. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Arkaya bin. Arkadaşlar birinizi değil. Nezoş'u kucağına aldık. Arkadaşlar gidelim ya. Arkadaşlar bizim araba bugün niye böyle ya? Hmm. Geldik. Dur bir dakika. Geldik arkadaşlar, gelin. Hadi arkadaşlar. Marketimiz de çok güzel arkadaşlar. Hadi gelin. Hmm. Arkadaşlar siz iş başına geçin. Ben burada kasa başındayım. Hmm. Ama bu ne ya? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Bunları kaldırın. Yeter artık. Bırak şunları, yapma. Allah Allah. Arkadaşlar hiç müşterimiz yok bugün ya. Müşterimiz yok. Tabii ki gelin. Tabii ki gelin hemen. Gelin. Ben sizle ilgileneyim hemen. Gelin hanımefendi. Geçin karşıma. Hı hı. Hı hı. Hanımefendi karşıma geçin diyorum. Hanımefendi. Tövbe estağfurullah. Hanımefendi. Burada çalışıyorsunuz, evet. Hmm, tabii ki. Evet hanımefendi. Sonra işte şu işlemleri falan imzalamamız lazım. İmzalayın siz bunları, geçersiniz bakiyede. İmzalarsınız olacak. Tamamdır hanımefendi, sağ olun. Alındınız artık işe. Biraz yaşınız küçük gibi duruyor ama neyse. Arkadaşlar hadi. Allah Allah, hiç kimse gelmiyor markete ya. Hiç çalışanımız yok bizim herhalde. Hmm, şöyle bir bakayım. Nezoş Bey ne yapıyorsunuz? Çalışsanıza. Şu işlemleri yaptıktan sonra şu işlemler olurduktan. Evet, bunlar da bitmiştir artık diye düşünüyorum. Evet. Tabii ki. Tamam. Tamamdır. Tamam, anladım. Tamam. Hmm. Ha, birileri geldi. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hmm, şöyle bir bakayım. Temizleyin, temizleyin İrem Hanım. Temizleyin şuraları. Hoş bulduk. Kıyafetlerimiz var. Bakın şöyle kıyafetlerimiz var. Dolaplarımız var. Şunlardan almayı unutmayın. Ha, tamam. Teşekkürler. Şöyle bir bakayım. Hmm, şöyle dik. Parayı ödemeyi unutmazlarsa inşallah. Ay. Hmm. Temizleyin, evet bence de. Hmm. Kıyafet reyonumuz burada.
Hmm, su reyonumuz falan her şeyimiz burada olduğuna göre iyi yani, güzel. Her şeyimiz burada. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Evet, burada da arkadaşlarımız piyano çalabilir isterlerse böyle. Burada bunlar var. Sonra burada makyaj eşyaları ne geziyor? Ay doğru doğru makyaj eşyaları satıyoruz. Şöyle bir bakalım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Parayı ödeyebilir misiniz acaba? Şimdi şöyle. Tamamdır, ödemeniz geçmiştir. Siz de İdil Bey, İdil Hanım. İdil Hanım paranızı öderseniz sevinirim. Evet, İdil Hanım vereyim şöyle. Bunları. yüz T L tuttu. yüz T L. İdil'i yüz T L. İdil Hanım yüz, yüz T L İdil Hanım. Arda Bey elli T L elli T L. Arda Bey sizinki de elli T L. Arda Bey sizinkini alabilir miyim? Arda Bey üstünüze giydiniz. Allah'ım yarabbim ne giymiş ya. Arda Bey, Arda Bey dondunuz mu? Heh. Arda Bey alabilir miyim? yüz T L'yi. Kolay gelsin. Size de ne yapalım yani, ne diyeyim yani. Evet, Arda Bey de parayı verdi. Hmm. Şöyle yapalım. Hmm. Merhabalar, buyurun. Buyurun. Tamamdır. Şöyle bakalım. Evet, paralarınızı ödediyseniz tamamdır. Okey, okey. Hmm, hmm. Evet. Aha. Teşekkürler hanımefendi. İyi günler. Paramı da aldım. Şöyle. Hmm, bu işlemleri de bitirdim. Ay bu kaldım. Şöyle bir bakalım. Hanımefendi, e, burada kıyafet reyonumuz var. Bakın kıyafet e, alabilirsiniz. Kıyafet reyonumuz var burada. Hmm. Çipsinin parasını alabilir miyim? Tamam tamam. Ece Hanım seksen T L. Hmm, teşekkürler. İşler çok güzel gidiyordu. Kaç tuttu? seksen T L tuttu hanımefendi. seksen T L'yi alabilir miyim? Biraz pahalı kıyafet falan almışsınız herhalde. Ondan dolayı seksen T L'miz tutarlıdır, tutmuştur. Teşekkürler hanımefendi. Teşekkürler. Hmm, dolapları niye açık bırakıyorsunuz? Siz nasıl çalışansınız ya?
Şöyle bir bakalım. Hmm. Güneş. Hoş geldiniz Güneş Hanım. Hoş geldiniz. Tamam. otuz T L. Şu an aldığınız otuz T L olduğu için otuz T L yani. Tek bir şey almışsınız çünkü o da otuz T L tuttu hanımefendi. Tamamdır. Teşekkür ederim. Hmm. Hoş bulduk, hoş bulduk. Az önce bir işim vardı. Oraya gittim. Şimdi şöyle de böyle de anlasın. Tamamdır. Seda Hanım geldi. Seda Hanım neler acıyor acaba? Bir bakalım neyse. Ay bir dışarıya bakayım şöyle. Şurada biraz şey yapayım hemen. Hmm, bugünkü tutarımız çok fazla. Acaba bir kadın önden çok mu para verdi? Öyle diye düşünüyorum aslında. Tamamdır. Ne kadar? Bir bakayım şöyle seksen, altmış, seksen. yüz otuz T L hanımefendi. Ay pardon. Çok pardon. yüz otuz, yüz otuz. Hanımefendi ya. yüz otuz. Hanımefendi teşekkür ederiz. İyi günler. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hmm. Merhabalar Ceren Hanım, merhabalar. Hmm, o da buraya geldi herhalde. Herkes valla bugünlerde çok çalışıyorlar ya. Arkadaşlar market kapanmıştır. Lütfen zorluk çıkarmayalım. Ceren Hanım zorluk çıkarmayalım. Bakın gerçekten marketimiz kapanmıştır. Market kapanmıştır. Ceren Hanım iner misiniz? Siz kimsiniz ya? Tamamdır. Tamam. Tamam. Market kapanmıştır. Arkadaşlar. Market kapanmıştır. Market kapanmıştır. Hadi iyi günler. İyi günler. Ben gidiyorum. Arkadaşlar market kapandı. Ben artık arabama binip gitmek istiyorum. Marketimiz kapandı artık. Artık evime gideyim ben de.